Bas.
Ee, bilmiyorum. Tamam geç. Geç şimdi sen.
Ha, hadi. Ee, Zelenski.
Ah, tamam geç. Uğurcan, Uğurcan kesin bilemeyecek de.
Nerede oğlum? Ne?
Al sen.
Evet.
Eğil biraz.
Dur şey Pe- Pelkas.
Oğlum beş saniye oldu amına.
on saniye oldu, gel. Ben de.
Uç.
Bekle. Al sen kafana.
Lewandowski.
Belçika oğlum, Belçika. Oğlum sen bir şeysin ya. Geç. Al Yasin. Belçika oğlum. Dur. Ben de. Eee bilmiyorum. Bana nasıl denk geliyor oğlum ya? Oğlum bana gelen ülkelere bak ya. Ver Yasin. Çin'den ne bileyim oğlum ben.
Allah.
Oğlum bilemezsin sen. Somali. Geç. Somali'de futbolcu yok.
Somali mi?
O hangi ülke oğlum o?
Bastır.
P Pelkas dedik.
Ya tamam tamam.
E, bu çıktı oğlum, bu çıktı.
Tamam tamam yok. Bir tane daha, bir tane daha.
Çıktı oğlum. Yok.
Dur dur dur. Dur.
Çıktı.
Tamam bir tane daha bas, bir tane daha.
Oyuncu yok mu?
Bir tane daha dur.
Başka oyuncu yok mu Yunanistan'da?
Yunanistan çıktı sana. Pelkas diyor ki. Bas bas, bayrağın üstüne bas.
Bakası bakası Ee, şey e, neydi lan? Şimdi şimdi.
Oğlum on beş saniye düşünüyoruz lan.
Alexis Sanchez var oğlum.
Alex Sanchez, Vidal.
Unuttum abi bir an.
Vidal da var, Çin'i. Kanka baskı var burada, biliyor musun?
Hazır mı?
Evet. Hocam bu son.
Ee, şaka.
Bir. Aa evet doğru, aferin.
Aferin, bravo. Tamam.
Bir tur daha
Bravo.
Bir tur daha hadi yap.
yapalım mı son?
Bak.
Kaç dakika olmuş?
Yok, bence bu çok iyi.
Tamam çok iyi bu.